Peki Fatih gerçek hayatta siz böyle bir durumla karşılaşsa, bir tarafta dostu, bir tarafta dostunun sevdiği kadın, sonra o kadın işte hoşlanıyor.
Ha, hadi bakalım. <laughs> Zor iş.
Şimdi galiba İlhami de bir şeyler hissetmeye başladı.
Gibi, evet.
Nişanda olanlar derken çok karıştı yani iş. Ben de artık izlerken hayretle izliyorum. Epey de bir karışık bir durum.
Ben de hayretle oynuyorum.
Mesela <laughs> Fatih olarak böyle bir durumda kalınsa nasıl bir tepki verirdi Fatih Gühan?
<laughs> Vallahi öncelikle Allah korusun diyelim, hakikaten çok zor bir durum o.
<laughs> Evet, doğru.
Ama ben şey yapardım ya seviyorsam. Yani konuşurdum. Hem kızla hem arkadaşımla konuşurdum. Her şeyi de göze alırdım. Yani eğer aşık olmuşsam, ona aşıksam yapacak hiçbir şey yok yani. Ben yürürdüm. İlhami kadar sakin, herkesin gönlünün kırılmamasını gözeten, en ideal, en doğru yerden yaklaşamazdım galiba aşık olursam. Yani aşkımın peşinde koşardım. Kardeşim küsüyorsan da küs, ne yapalım, aşık oldum ben derdim yani.
Aşkla savaşta her şey <laughs> mübah diye.
Gibi bir yere çıkıyor yani. Çok da vicdansız bir yerden söylemiyorum ama İlhami kadar da soğukkanlı ve erdemli olamazdım galiba.